Nakşibendi Rüknü dörttür. bir. beş bin lafz-ı celal virdi çekmek. iki. Teheccüd namazına kalkmak. üç. Sabah kerahat vaktinde uyumamak, zikirle meşgul olmak. dört. Akşam Akşamla yatsı arasında mürşidiyle rabıta kurmak. Ramazan ayında öğle ile ikindi arasında rabıta yapılır. Kişi bu rükünleri tam manasıyla yerine getirirse tam feyiz alır. Eğer eksik olarak yerine getirirse ancak yaptıkları kadarının feyzine nail olur. Zikir. Kitaptan sana vahyolanı oku. Namaz kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkor. Allah'ı anmak en büyük şeydir. Allah yaptıklarınızı bilir. Ankabut Suresi ayet kırk beş. Resulullah sallallahu aleyhi ve, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün sordu. Size amellerinizin en hayırlısını, sizin derecenizi en çok arttıracak, melikiniz nezdinde en temiz, sizin için altın ve gümüş bağışlamanızdan daha hayırlı, sizin için düşmanlarınızla karşılaşıp onların boyunlarını vurmanızdan, onların da sizin boyunlarını vurmanızdan daha hayırlı amellerinize haber vereyim mi? Ashab, o nedir, o nedir ey Allah'ın Resulü dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ı zikretmektir buyurdu. beş bin virt talimatı alabilmek için Sadat-ı Kiram'ın isimlerini ve İlahi ente maksude ve rıdake matlube, Ya Rabbi maksadım sensin, talebim de sensin, rızansındır cümlesini ezberlenmesi gerekmektedir.
beş bin virt ve küçük virt talimatı için vekilden talimat alması gerekmektedir. Küçük virt yüz la ilahe illallah, üç yüz salavat-ı şerife, yüz <clears throat> la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, yüz Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber, yüz estağfirullah, yüz subhanallahi ve bihamdihi. Kur'an okumayı biliyorsa ayrıca İhlas-ı Şerife, yüz İhlas-ı Şerife, yüz La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve ala kulli şeyin kadir zikirlerinde çeker. Subhane Rabbi Rabbi amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.